İttihat ve Terakki vatanperver bir cemiyetti. Başlangıcından çok zaman sonrasına kadar ben de bu cemiyet içinde bulundum. Cemiyet hiçbir vakit sizin bu tezyiflerinize hak verecek bir mahiyet almamıştır. Çok kusurları ve yanlışları olabilir ama vatanperverliği tartışmaların üstündedir demiş Mustafa Kemal Atatürk İttihat ve Terakki Cemiyeti için. Sizlere ilk İttihadi Osmani Cemiyeti'nden bahsedeyim. İttihadi Osmani Cemiyeti 2 Haziran 1889'da İbrahim Temo, Mehmet Reşit, Abdullah Cevdet ve İshak Sukuti tarafından kurulmuş. Bu saydığım kişiler askeri tıp fakültesinde okuyan tıp öğrencileridir. Bu cemiyet İtalyan Carbonari Cemiyeti'nden örnek alınarak kurulmuş. Aslında bu örgütün başlangıçta kurulma amacı tıbbiye, harbiye ve mülkiye öğrencileri arasındaki bir düşünce kulübü görünümündeymiş. Ayrıca İtalyan Carbonari Cemiyeti gibi her üyenin bir numara taşıdığı hücreler biçiminde teşekkül etmiş. Mesela ilk hücrenin ilk üyesi İbrahim Temo'nun numarası 11'miş. Daha sonra Ahmet Rıza bu cemiyete katılmış ve kısa bir süre sonra grubun hakim bir figürü haline gelmiş. Ahmet Rıza, Jön Türklerin en dayanıklı ve en korkusuz üyelerinden biriymiş ve birçok bakımdan kilit roller üstlenmiş. 1895'te Ahmet Rıza 15 günde bir Meşveret yayınlamaya başlamış. Meşveret, Ahmet Rıza'nın kurduğu Paris'te Fransızca ve Türkçe yayınlanan gazetedir. Meşveret İstanbul'da da gizlice dağıtılmaya başlamış. Böylece derneğin üye sayısı artmış. Tabi yetkililerin de dikkatini çekmiş. Bu dönemde Murat Bey padişaha ihtiyaç duyulan reformlar hakkında rapor sunmuş ve Mısır'a kaçmış. Kaçmasının sebebi uzaktan düşüncelerini daha iyi savunabileceğine inanmış. Mısır'da Mizan'ı yayınlamaya başlamış. Bu kez açıkça padişah ve idaresini eleştiriyormuş. İkinci Abdülhamit de Murat Bey'in İstanbul'daki arkadaşlarını tutuklatmış. Murat Bey de 1896'da padişahı devirmek için darbe hazırlamış ama bu plan padişaha ihbar edilmiş. Yani padişahı devirmeye yönelik bu ilk teşebbüs başarısız olmuş. Lakin Jön Türklerin tahriki İstanbul'da yayılmış. 1897'de Tümgeneral Reşit Paşa başkanlığında bir mahkeme kurulmuş. Amacı askeri öğrenciler arasındaki hürriyetçilik hareketini ortadan kaldırmakmış. Böylece tutuklanmalar, hapisler ve sürgünler başlamış.
Bunlara rağmen Jön Türk hareketi aşırı bir şekilde büyümeye devam etmiş. İkinci Abdülhamit de bu sefer yeni bir yönteme başvurmuş. Bu yöntem uzlaşma yöntemi. Bu aralıkta Paris, Cenevre ve Kahire başta olmak üzere çeşitli merkezlerdeki cemiyet aralarında bölünmeye başlamış. Bu bölünme sebebi aralarında kişisel ve ideolojik farklardan olmuş. Mesela 1896'daki bir kongrede Murat Bey Ahmet Rıza'nın yerine başkan seçilmiş ve merkezi Cenevre'ye taşımış. Ahmet Rıza'nın Paris'teki destekçileriyle Murat Bey'in Cenevre'deki destekçileri arasında bölünmeye neden olmuş. Tabi padişah da bu sıralar sürgündeki liderleri safına çekmek için bir süreç başlatmış. Yusuf Ziya Paşa'dan oluşan gruba yaklaşımı sonuçsuz kalmış ama Murat Bey'le bir ateşkes yapmış ve Cenevre'den İstanbul'a dönme konusunda ikna etmiş. Bu kopuşlar Jön Türkler için yıkıcı bir darbe olmuş. Tabi aralarındaki kopuşu yok etmeye çalışmışlar ama Murat Bey Şurayı Devlet üyeliğine getirilince Türkiye içindeki Jön Türk hareketinin manevi olarak yıpranmasına neden olmuş. Jön Türklerin tekrar canlanma olayı ise İshak Sukuti, Abdullah Cevdet, Mehmet Reşit gibi isimler Cenevre'deki merkezi canlandırmayı başarmışlar. 1899'da Sultan ailesine mensup küçük bir grup İstanbul'dan kaçıp Fransa'ya gelmiş ve bu cemiyete katılmışlar ki bu katılış padişah için yıkıcı bir darbe olmuş. Peki bu kişiler kim? Damat Mahmut Celalettin Paşa ve Paşa'nın eşi. Eşi ise Abdülhamit'in kız kardeşi ve Celalettin Paşa'nın iki oğlu. Bunlar da Sabahattin ve Lütfullah. Bu katılım avantajlı olsa da bölünmeyi şiddetlendirmiş. Cemiyete bir süre sonra rakip olacak bir lider de gelmiş oldu. Bu kişi Prens Sabahattin. Ahmet Rıza ile Prens Sabahattin arasında düşünsel bir kutuplaşma başlamış ve çok fazla fikir ayrılığından Prens Sabahattin Paris'te Teşebbüs-i Şahsi ve Ademi Merkeziyet Cemiyeti gibi yeni bir dernek kurmuş. Prens Sabahattin başlangıçta bazı başarılar elde etse de fikirleri iflas etmiş. Jön Türk Hareketi 1902 ile 1906 arasında genişlemeye ve kök salmaya devam etmiş. Murat Bey'in kopuşundan beri ilk kez İstanbul'da bile askeri ve sivil okulu öğrencileri arasında tekrar devrimci gruplar görülmeye başlamış. 1906'da kıta hizmetindeki subaylar arasında devrimci hücreler kurulmuş. Bu tür örgütlerin ilki Vatan ve Hürriyet Cemiyeti olmuş. İçlerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün de bulunduğu küçük bir subay grubu tarafından Şam'da kurulmuş. Tabi bundan sonra olaylar hızla gelişmiş. Bir zamanlar öğrenci olan Harbiyeliler artık yüzbaşı, binbaşı olmuş ve hepsi de vatansever, hırslı olan bu subaylar acilen bir rejim değişikliği istiyorlarmış.
Bu arada bu subaylar düşük rütbeli, hırslı subaylardan değiller. Hepsi de aldıkları eğitimle komuta etme ve yönetme konusunda yetiştirilmiş yönetici bir sınıfın üyeleridir. İşte bu zeki ve genç subayların siyasi düşünceleri son derece netmiş. Hürriyet ve vatan, meşrutiyet ve millet. 1908'lere gelince Makedonya'da bulunan 3. Ordu birliklerinde grev dalgası yayılmaya başlamış. Abdülhamit telaşa kapılmak için bir neden görmemiş ama Jön Türk subayları ciddi biçimde endişeliymişler ve imparatorluğu savunma konusunda aciz içinde olan rejimi devirmeye hazırmışlar. Makedonya'dan sonra Edirne'deki 2. Ordu da ayaklanmaya başlamış. Böylece İttihat ve Terakki Komitesi artık gün yüzüne çıkmış ve meşrutiyetin yeniden tesis edilmesi adına açık bir siyasi talep dile getirmeye başlamışlar. Padişah bu talebe direnmiş baskı, rüşvet yoluyla, lakin başarılı olamamış. Hatta artık Selanik ve Manastır orduları da padişaha muhalefet etmekteymiş. İzmir'den Selanik'e gönderilen sadık Anadolu insanları bile Jön Türklerin propagandasının etkisine giriyorlarmış. Kısacası birçok yer ayaklanmaya başlamış ve padişaha bir ihtar gönderilmiş. Aksi takdirde İstanbul'a yürüyüp onu devireceklermiş. Böylece Manastır'da meşrutiyet ilan edilmiş ve saatler içinde başka şehirler bunu takip etmiş ve padişah razı olup 23 Temmuz'da meşrutiyetin tekrar yürürlüğe girdiğini ilan etmiş. Buraya bir nokta koyup İttihat ve Terakki'nin ideolojilerinden bahsetmek istiyorum. İttihat ve Terakki Cemiyeti ilk kurulduğu dönemden itibaren imparatorluğu parçalamak isteyenlere karşı tepkisini açıkça ortaya koymuş. Köken ayrımı yapılmadan Osmanlı bütünlüğünü savunan herkes cemiyete katılıyormuş. Teşkilatın büyük bir kısmı Müslüman gençlerden oluşturma ilkesi benimsenmiş. Müslüman üyelerinin çoğunluğu da Türk kökenlilerden oluşturulmasına özen gösterilmiş. Ahmet Rıza Bey cemiyeti halis bir Türk Müslüman cemiyeti olarak tanımlamış. Fethi Okyar ise der ki İttihat ve Terakki o günün şartları içinde açıkça ifade edilmesi imkansız ve hatta başındakilerin de felsefe ve fikir yapısı olarak ifade edemeyecekleri kadar şekilde Türk milliyetçisiydi der. Tabi cemiyette gayrimüslim isimleri de görüyoruz. Gayrimüslimlerin hangi şartlarda alınacakları ise Bulgaristan'da Kızanlık Şubesi'ne yazılan bir yazıda şöyle açıklanmış. Bir Ermeni gelir de yahu ben Osmanlıyım, Osmanlılığı severim derse yol budur der, onu uyarmaya çalışırız. Bir gayrimüslim ya da bir Osmanlıyı cemiyete alırsak ancak bazı şartlar dahilinde alabiliriz. Cemiyetimiz halis bir Türk cemiyetidir. İslamlılığa ve Türklüğe düşman olanların hiçbir vakit fikrine önem verilmeyecektir yazılıdır. Yani İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin düşünce eğilimi Türkçülüğe yönelikmiş. Tabi ülke bütünlüğünün korunmasını hiçbir zaman göz ardı etmemişler. Osmanlı topraklarında yaşayan bütün etnik unsurları eşit hak, eşit kültür, Din ve inanç özgürlüğü, parlamento ve devlet hizmetlerinde eşit temsil hakkı çerçevesinde bir arada tutmaya çalışmışlar. Hatta İttihat ve Terakki'nin önemli düşünürlerinden Ömer Seyfettin, cemiyetin politikasıyla ilgili düşüncelerini şöyle açıklamış. Bugünkü Türklük savunucularının amaçları Osmanlı bayrağı altında şuursuz bir hayat geçiren Türklere milli bir vicdan kazandırmak, böylece İslam evrenselliğine kuvvetli bir unsur dahil ederek onunla beraber Osmanlı saltanatının dayanaklarını yeniden kuvvetlendirmektir. Milli dilin, milli tarihin unutulmaması, başka bir deyişle dil ve geleneklerimizi kaybetmemiz bir çöküntü sebebi olmuştur. Bu unutkanlığın sebebi olarak milletimizin ismi olan Türk adı ortadan kalkmış, yerine diplomatik bir ünvan olan Osmanlı Devleti adını almıştır. Osmanlı Devleti'nde merkezi kuvvet evvela Türklüktür. Sonra ona bağlı Araplılığın, Rumluğun, Ermeniliğin birliğidir. Onlardan ayrı ve bağımsız bir Osmanlı Devleti anlaşılamaz. Ama genel çerçeveye bakıldığı zaman Osmanlı Devleti bir Türk ve İslam saltanatıdır. Osmanlı'yı parçalamaktan ancak Türklerin milli bir gayeye sahip olmaları kurtarır demiş. Meşrutiyetin ilanı ile birlikte İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin söz verdiklerini bir an önce gerçekleştirilmesi istenmiş. Ama doğal olarak bu beklentilerin hepsine kısa sürede cevap verilememiş. Bu yüzden de hem İslam hem de gayrimüslim azınlıklar tarafından ciddi direnişle karşılaşmışlar. Meşrutiyet azınlık gruplar tarafından Türklüğü boğmak için fırsat gibi görülmüş. Hatta Hüseyin Cahit Yalçın Meşrutiyet sonrası Türklük tablosu için şunları söylemiş. Meşrutiyetin biz Türklerde ve Türk gazeteciliğinde ilk yarattığı sonuç Türklüğü boğmak, Osmanlılığı yaratmak olmuştu. Osmanlı sözü hiçbir zaman zorbalık devrinde bile Meşrutiyetten sonraki kadar değer bulmamıştı. Meşrutiyet gelir gelmez olaylar bizi Türk olduğumuzu unutmuş görünmeye başladı demiş. Şüphesiz Osmanlı topraklarında yaşayan azınlıkları incitmeyerek onları imparatorluk içinde tutmaktı. Ama azınlıklar çoktan kendilerini batıda yükselen milliyetçilik akımına kaptırmıştı. Yani bu sıralar azınlıklar kendi bölgelerini yönetmek gibi arzulara girip İttihat ve Terakki ile çatışmalara girmişler. İmparatorluk içinde bir bütünlüğü sağlama imkanının kalmadığını görünce etnik unsurlar gibi Türklerin de milli bir vicdana sahip olma ve milli bir örgütlenme yapma vakti gelmiş. Fakat cemiyet içindeki ve dışındaki Müslüman ve gayrimüslimler rahatsızlık duymuşlar ve Türk kökenli olmayan üyeler zamanla cemiyetten ayrılmışlar. İttihat ve Terakki'de Osmancılık fikrinden uzaklaşıp Türkçülük fikrine yöneliş ikinci Meşrutiyet sonrasında belirgin hale gelmiş. Basın kanadındaki önemli temsilci olan Hüseyin Cahit Yalçın şöyle açıklamış. İttihat ve Terakki Osmancılıktan vazgeçmiştir. Türkçülük dışında izleyebileceği başka bir yol bulunmamaktadır demiş. Cemiyetler Kanunu ile ilki etnik veya milli gruplara dayanan ya da onların adını taşıyan siyasi derneklerin kurulmasını yasaklamışlar. Hemen akabinde Rumeli'deki Rum, Bulgar ve diğer azınlık dernekleri kapatmışlar. İkinci kanun ise komitacı faaliyetler, yani siyasi bir amaca ulaşmak için silahlı mücadele yapan topluluk, çete, direnişçiler hakkında yetkililere bilgi vermeyenler ve izinsiz silah taşıyanlar için ağır cezalar konmuş. Jön Türkler hem Rumeli'de hem Anadolu'da Türkleştirme politikası izlemişler. Tabi bu politikalarla isyanları daha da alevlendirmişler ve Balkanlar'da, Trablusgarp'ta isyanların ve savaşın çıkmasına katkı sağlamış. Balkanlar'da yaşayan Türk ve Müslüman halkın katlim veren baskı ve zulümler uygulayarak göçe zorlamışlar. İttihat ve Terakki göçle gelenlerle Anadolu'da yaşayan gayrimüslimler arasında çatışmanın yaşanmamasına çalışmış. Bir taraftan da düşünce olarak İslam inanışının birleştirici özelliğinden uzaklaşmadan Türkçülük ekseninde bütünleşmeyi ön plana çıkarmaya çalışmışlar. Milli bilinci uyandırmak için öncelikle Balkanlarda olmak üzere çeşitli vilayetlerde cemiyetin düşünceleri doğrultusunda eğitim kurumları kurulmuş. Bunu da Ziya Gökalp'in Türkçülüğün esaslarına göre yapmışlar. Gayrimüslim ilkokullarda Türkçe öğrenimi zorunlu olmuş, dini kurumlar haricinde devlete ait okullarda öğretim dili Türkçe olmuş, ancak orta öğretim kurumlarında mahalli dillerde de öğretilebilecekmiş. Milli Meşrutiyet Fıkrası'nın yayın organı İtham'da yer alan bir yazıda Osmanlı Devleti'ni dahili siyasetinin Türklük esasına dayanması gerektiğini, İzmir'den Beyazıt'a, Karadeniz'den Arap bölgelerine kadar Türkçülüğün tabi olması düşüncesi ileri sürülmüş. Ancak bu politik yaklaşıma Araplardan ciddi tepki gelmiş. Trablusgarp Savaşı'nın cemiyetin üzerinde bıraktığı olumsuz sonuçlardan da faydalanan Araplar, Beyrut Eyalet Meclisi Arapçanın yeniden resmi dil olarak tanınması, Ademi merkeziyetçiliğinin benimsenmesi gibi aldığı kararlar İttihat ve Terakki tarafından reddedilmiş. Lakin Arapların ayrılmasını istemeyen İttihatçılar Cemal Paşa'nın kişisel gayretleriyle onları birlik içinde tutmaya çalışmışlar. Mesela Arap bölgelerindeki okullarda tarih, coğrafya gibi derslerin dışındaki derslerin Arapça yapılması, mahkemelerde Arapçanın kullanılması kabulü izlenmiş. Türkleştirme politikası en yoğun İstanbul'da uygulanmış. Beyoğlu'ndaki kulüpleri Türkleştirmişler. Kültürel alanda da milliyetçi politikalar geliştirmişler. Mesela milli musiki, filmcilik, kütüphane gibi önemli kurumların başına milli kelimesi getirilmiş. 1908 Kongresi'nin kararları arasında kalkınma işi terakki adı altında ele alınmış. Terakkiyeti memleketin sağlanması için teşvik ve ödüllerle şahsi girişimleri canlandırmak, sanayi, ticaret, tarımı geliştirmek, işçi ve işveren hukuki ilişkileri düzenlemek, aşar oranını azaltmak gibi farklı yaklaşımlara yer verilmiş. Türkçülüğün iktisadi alanda geri kalmışlığını gidermek için mukaddes gaye olarak benimsenmiş, milli iktisatçıları olmadığından bir an önce milli iktisatçı yetiştirmek istemişler.
En önemli bir değişim ise eğitim fırsatlarının kız öğrencileri de kapsayacak biçimde yaygınlaştırılmasıymış. Toplumun en üst tabakasındaki kadınlar iyi ve özel eğitim alabilmişlerdi. Tanzimat reformcuları buna birkaç kız okulu, kadın eğitim merkezi ve sanat okulu da eklemişler. Lakin Jön Türk rejimi ise ilköğretim ve orta öğretim okullarının kapılarını kızlara açmış, ardından üniversitenin kapılarını da açmış. Böylece kadınlar iş hayatına ve toplumsal hayata girmelerinin yolu açılmaya başlamış. Bir sürü daha reform yapmak da istemişler. Mesela 1912'de Abdullah Cevdet'in editörlüğünü yaptığı İştihap dergisi Pek Uyanık Bir Uyku başlıklı makale yayınlamış. Bu yazıda Türkiye'de batılaşmanın geleceğine dair görülen bir rüya tasvir ediliyor. Kısa kısa anlatayım. Bu rüyada fes kaldırılacak, padişahın tek eşi olacak, cariyeleri olmayacak, kadınlar aşırıya kaçmayacak üzere diledikleri gibi giyecekler, kocalarını seçme hakkına sahip olacaklar, görücü usulü evlilik kalkacak, tekke ve zaviyeler kalkacak, medreseler kapatılıp yeni modern edebiyat ve teknik endüstriler kurulacak, sarık, cübbe gibi şeyler din adamlarına has olmak üzere sınırlandırılacak, türbeye adak ve hediye vermek yasaklanacak, hükümetlerinden ya da yabancılardan hiçbir şey beklemeksizin bizzat kendi çaba ve kararlılıklarıyla yollar, köprüler, fabrikalar vesaire inşa edecek gibi iki sayfalık makale yayınlamış. Bernard Lewis'ın sözleriyle toparlarsam 1908'den İmparatorluğun 1918'deki yenilgisine kadar İttihatçılar kısa dönemler haricinde hakim siyasi grup olmuş. Geçmişte ve günümüze kadar yargılanmışlar. Kamu hayatının şiddet, baskıyla felç edilmesi, ordunun siyasete müdahil olması, askeri bir hükümetin ve siyasi bir idarenin çifte felakete sürüklenmesi, hem içte hem dışta imparatorluğu yıkıma götüren politikaların izlenmesi gibi pek çok sebeple suçlanmışlardır. İttihatçılar reform yanlısı ya da devrimci olsun, tıpkı kendilerinden öncekiler gibi Osmanlı Devleti ve toplumda yapılacak olan bazı köklü atılımların imparatorluğu dahili çürüme ve harici saldırılardan korumak için gerekli olduğuna inanıyorlardı. Her ne kadar çabaları eksik, yanlış ve hadiselerin gelişimi karşısında hüsranla sonuçlanmış olsa da kuşkusuz birçok bakımdan kendilerinden sonra ortaya çıkacak olan yeni Türkiye'nin hazırlanması aşamasına katkıda bulundular demiş ki reformlarında da bunu bizzat görüyoruz. Ziya Gökalp'in şu sözleri ile sizi uğurluyorum. İttihat ve Terakki Türk milletinin ruhundan kopmuş bir mefkure hamlesidir demiş. Bir sonraki podcastimde görüşürüz. Hoşça kalın.